Başkenti Ankara özel bir festivale ev sahipliği yapıyor. on yedinci Uluslararası Çubuk Turşu ve Kültür Festivali başladı. Festivalin amacı Çubuk'un yöresel ürünlerinin tanıtımını yapmak. Festival yedi Eylül akşamına kadar devam edecek.
Onlarca turşu çeşidi, yöresel lezzetler, dans gösterileri ve konserler. on yedinci Uluslararası Çubuk Turşu ve Kültür Festivali başladı.
iki bin beş yılında başladığımız Turşu Festivali hikayemizin yirminci yılına girdik. İlçemizin tanıtılması, ürünlerinin tanıtılması, gastronomi anlamındaki ilerlemesi, turşumuzun özellikle patent alması, tescil alması bizleri mutlu ediyor.
Festivalin amacı Çubuk'un yöresel ürünlerinin marka değerini artırmak. Festival alanında kurulan dört yüz standta turşudan peynire, baldan baharat çeşitlerine kadar onlarca ürün var.
Yaklaşık kırk çeşit turşumuz var. Çubuğumuzun turşusu meşhur. Burada amacımız vatandaşımıza doğal, sağlıklı, güzel, kıtır kıtır turşular sunmak.
Festival alanında kurulan standlarda onlarca çeşit turşu satılıyor. Coğrafi tescil belgesi olan turşuların kilogram fiyatı türüne göre yüz ila yüz elli lira arasında değişiyor.
Mantıya bakacağız, kavurma et yiyeceğiz, gözleme yiyeceğiz.
Hem gezip bir dolaşmak için turşu, işte ezme, onlara bir bakacağız. Bazlama zaten onda orası meşhur. Ben daha önce gelmiştim zaten ama güzel.
Önceki senelerde katılmıştım ama bu, bu sefer çok iyi yani. Akşamları zaten festivaller, şeyler oluyor, konserler oluyor. Bileklikleri falan alırım, bakarım.
Festival yedi Eylül Pazar akşamı sona erecek.